İşte buradayız. Bu kanalda ve genel olarak vücut geliştirme dünyasında sık sık şu konudan bahsediyoruz. Klasik kategorinin kralı kim? Rakipsiz bir şampiyon. Modern vücut geliştirmenin mükemmel elçisi kim? Cesaretle söyleyebilirim ki milyonlarca insan yalnızca ve yalnızca onun sayesinde bu dünyaya çekildi. Ama beyler, CBum'un mirasından önce işler öyle açık değildi. Çok parlak ve deneyimli biri bu yeni kategorinin yaşayan sembolü olmaya aday görünüyordu. Ve aksini düşünmek için hiçbir sebep yoktu. Şu fiziksel yapıya bir bakın. Ayrıca Breon özel bir karizma yayan insanlardan biriydi. Zaten deneyimli bir vücut geliştirici olarak Kanada'da 18 yaşında bir gencin 4'te 1 tonluk deadlift kaldırdığını hayal bile edemezdi. Sanki hiçbir şey değilmiş gibi. Ama Breon Ansley'in hikayesine devam etmeden önce 18 yaşında 220 kilogram squat yapan, kusursuz bir teknikle hareket eden Chris Bumstead'in bu görüntülerinin tadını çıkaralım. Bugün bundan bahsedeceğiz. Chris Bumstead'in kral olmadığı dönemden, Breon Ansley'in arka çift biceps pozu, Kaliforniyalı bu vücut geliştiricinin bir filmde bile rol aldığını hatırlatıyordu. Evet, doğru duydunuz. Yeni bir kategorinin kralı olmaya hazırlanıyordu. Bu kategori bugün kelimenin tam anlamıyla vücut geliştirmeyi devrimleştirdi. Ve çoğunuzun bildiği gibi bir şampiyon varsa onu tahtından indirmek aşırı zordur. Ta ki seviyesi düşene kadar. Olimpia sahnesinde Nasser El Sonbaty karşı Dorian Yates, Big Rami'nin zirvesi vesaire gerileyen Phil Heath veya Victor Martinez ve Jay Cutler gibi örnekler gördük. Çoğu zaman şüphe olduğunda ünvanı koruyan şampiyonun avantajı Mr. Olympia organizasyonu için çok ağır basar. Ronnie Coleman da ancak en iyi formunda olmadığında Jay Cutler tarafından yenildi. Aynı şekilde Shawn Rhoden, Phil Heath'in düşüşünü beklemek zorundaydı. Bu yüzden 2019 yılında tarihin nasıl yazıldığını görmek adına klasik kategorinin ilk 3 kez şampiyonu olması beklenen favori kişi Breon'du. Spora sihirli bir dokunuşla kutsanmış bir adam. Gençlik yıllarından beri büyük işler başarmaya yazgılı olduğuna dair sinyaller veriyordu. Ve eğer benim gibi tüm hızlı ve öfkeli filmlerini izlediyseniz, Breon Ansley'in FBI ajanı olarak serinin bir filminde göründüğünü bilirsiniz. Eminim çoğumuz bunu tamamen gözden kaçırmışızdır. Her neyse, Breon oyunculuk kariyeriyle değil, vücut geliştirmedeki rolüyle tanınıyordu. Ve asıl hikayesi de burada başlıyor.
IFBB'deki rekabet geçmişiyle. Böylece Breon Ansley çok kısa sürede vücut geliştirmenin altın çağındaki fizikleri yeniden yaratmayı hedefleyen bu yeni kategorinin ilk iki kez şampiyonu oldu. Bu kategorinin ve tarihinin tamamını kanalımda bulabilirsin. Bir göz atabilirsin. O videoda açıkladığımız gibi aranan şey açık kategorideki aşırı ince belli fiziklerden ziyade daha orantılı bir idealdi. Ve bu noktada Breon olağanüstü estetik bir çizgiye sahipti. Her ne kadar idol olarak 90'ların canavar fizikli vücut geliştiricilerini görse de Breon Ansley, Chris Bumstead'in ilk doğrudan rakibiydi ve onu geçebilecek tek kişiydi. Breon, kas ayrımları mükemmel olan, kondisyonu daha iyi bir fizik sergiliyordu. Chris ise o dönemde hala bugün tanıdığımız halinden uzaktı. Ancak Chris'in Breon karşısında belirgin bir zayıflığı vardı: arka pozlar. Bu pozda Breon hala galip geliyordu. Hatta Chris Bumstead'in ilk ünvanını kazandığı yılda bile. İşte tam da Chris Bumstead'in ilk klasik olimpiyasında bu benzersiz rekabet alevlenmeye başladı. Ramon, Dino veya Urs'un gerçekten yakalayamadığı bir rekabet. O yıllarda gerçek bir tartışma vardı. Chris Bumstead gerçekten sahnede daha az zayıf noktası olan bir fiziği yenmeyi hak ediyor muydu? Her ne olursa olsun bir tartışma başlamıştı. Ve evet, Chris Bumstead hala fiziksel olarak gerilemeyen bir kralı tahtından indirebilen o vücut geliştiriciydi. Breon'un öne çıkan özelliklerinden biri her yıl sahneye daha iyi hazırlanmış bir şekilde çıkmasıydı. Mükemmel kondisyon, kuru kaslar, net çizgiler. Ama klasik kategori aynı mantığı izlemiyor gibiydi. Hakemler kriterleri belirlemek için şampiyondaki ideale bakıyordu. Ve Breon'un fiziği biraz fazla bodybuilder gibi, yani Arnold'unki kadar zarif görünmeyen bir yapı olarak değerlendirildi. Chris ise bu zarafeti daha iyi temsil ediyordu. Her neyse, bunlar son derece çekişmeli yıllardı. Öyle ki Breon Ansley 2019'daki yakın mağlubiyetine rağmen yıl yıl kazanacağına olan güvenini hep gösterdi. Klasik kategorinin gerçek şampiyonu olduğuna inanıyordu ve bunu bizim için başarıyla yaptı.
Bunu anlamak için şunu bilmek gerekir. Bu zihniyetle Breon her zaman sahneye güçlü ve hazır bir şekilde çıktı. 2021 yılına kadar Olympia sahnesinde yer aldı ve bu kategoriye olan tutkusu sayesinde hepimiz bu kategoriye karşı koşulsuz bir hayranlık besledik. Breon sahnede gerçek bir gösteri sundu. Gerçekten cesurca sadece ve sadece bunu yaparak zaten iki kez şampiyon olmuş birinin karşısında durdu. Ve burada şunu söylemek gerekir ki tüm bu performansına rağmen o yıl Chris Bumstead sanki hazırmış gibi görünen sarsılmaz ve sakin bir şampiyon olarak kazandı. Herkes dinler ama herkes her şeyi yapamaz. Hazır olana kadar hazır olun. Sadece vücut geliştirme sahnesinde neye sahip olduğunu göstermek istiyorsan bunu göster. Bunu yalnız yapmama gerek yok. Bu bir yarışma olsa da hayranlar görmek istiyor. Geçen yıl ne başardığını görmek istiyorlar. Evet, bunu denemeye çalıştı. Nerede? Ne elde ettin? Bugün bunu görmek istiyorlar. Biz asla kaybetmedik. İzleyici yanımızdaydı. Breon Ansley'in önceki iki ünvanı elbette bize bir üstünlük ve rekabet hikayesi de bırakıyor. Bu da onun figürünün yıllar boyunca hatırlanmasını sağlayacak. Evet, Chris medyanın tüm odağını üzerine topladı ve bugün en iyi yıllarını yaşıyor gibi görünüyor. Ama aynı zamanda Breon Ansley'de de görünen bir düşüş var. Bu, klasik kategori ölçeğinde bir düşüşten bahsetmek anlamına geliyor. Fiziği artık eskisi kadar çekici değil. Ayrıca unutmamak gerekir ki Breon 43 yaşında ve bu yüzden yakın zamanda kilo limitinin artırılmasına rağmen daha yüksek bir kategoriye, yani 212 pound kategorisine çıkmayı seçti. Orada 212 pound'a ulaşabilir ve biz de kesinlikle daha vücut geliştirici bir görünüm göreceğiz. Henüz kesin değil ama tüm işaretler bunun olacağını gösteriyor. Breon Ansley doğuştan bir rakip, her zaman savaşan biri ve şüphesiz adı vücut geliştirme tarihine sonsuza kadar kazınacak biri. Sadece iki kez şampiyon olduğu için değil, özellikle Chris Bumstead'i en iyi performansını göstermeye zorlayan rakip olduğu için. Ve bugün artık kanıtlaması gereken bir şey yok. Aralarındaki sağlıklı rekabet ve spor ruhu her zaman örnek alınmalı. Beyler, işte buradayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her zamanki gibi sevgilerimi gönderiyorum. Kucak dolusu selam ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sadece takdir edin ve bir şeyler yiyin. Krep yiyin. Fazla değil ama. Bu adam işte burada başladı mı? Biz de başladık. Plastik ve ben.
Başlamadım demedim. Ünvan peşinde değildim. Oradaydım. Sadece Breon'u yakalamaya çalışıyordum. Başlangıç noktam Breon'u geçmekti ve insanların bunu anlamadığını düşünüyorum. İnsanlar birbirini sever mi? Arkadaş mı? Değil mi? Bu rekabetçi doğa yaptığımız şeyi özel kılıyor. Bazen birbirimizi sevmesek de birbirimiz için savaşıyoruz. En çok istediğimiz şey budur ve seni takdir ediyorum. Geçen yıl seni tanımış olmaktan çok mutluyum. Sahnedeki o an için teşekkür ederim. Seni seviyorum dostum, teşekkürler. Bu sevgi bir tür rekabet ilişkisi yaratıyor. Orada olmanı çok takdir ediyorum. Şimdi sıradaki adımı atıyorsun ama sana teşekkür ediyorum kardeşim. Ve dediğim gibi kardeşim, sen bizim ve benim için muazzam şeyler yaptın. Bunu yaptığın için teşekkür ederim ve devam et. Elinden geldiğince çok yap. Kendi işini yapmaya devam et. Kardeşim, yapacağım şey şu. 212 pound kategorisine geçeceğim ve orada daha fazla ünvan kazanacağım. Bu açıkçası klasik bir adım olacak ve orada kazanacağım.